Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ülkeleri karşılaştıracağım. Bir yandan Azerbaycan ve diğer yandan Ermenistan var. Bildiğimiz üzere bu iki taraf son yıllarda bayağı büyük bir diplomasi sorunlar yaşamaktadır. Sadece bunda kalmadı. Tek tük saldırılar da bugünlerde gerçekleşiyor. Ama ikisi savaşsa sizce hangi taraf yener? Bugün bu konuyu ele aldım ve sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. İsterseniz uzatmadan direkt mevzuya girelim. Bugün sizler için Azerbaycan ile Ermenistan. İyi seyirler.
I know gold is not enough. She's a
İlk başta isterseniz ikisinin bir toplumundan başlayalım. Azerbaycan'da şu an yaklaşık olarak dokuz nokta sekiz milyon insan yaşamaktadır. Ermenistan'da ise bu rakam üç milyondur. Azerbaycan'da kullanılabilir iş gücü ise beş milyondur. Ermenistan'da ise bu rakam bir nokta yedi milyondur. Şimdi de askerliğe elverişli iş gücüne bir bakalım. Azerbaycan'da bu sayı üç nokta yedi milyondur. Ermenistan'da ise bir nokta dört milyondur. Ve son olarak da burada isterseniz yıllık askerlik çağına ulaşanlara bir göz atalım. Azerbaycan'da bu rakam yüz elli bindir ve Ermenistan'da yıllık kırk beş bin kişi askerlik çağına ulaşıyor. Evet, bu rakamlardan da gördüğümüz gibi toplulukta Azerbaycan daha kuvvetli ve daha etkindir. Yani bir sıfır kardeş ülke için. Ama isterseniz şimdi de bir askeri gücüne bakalım, değil mi? Azerbaycan'da aktif olan asker sayısı şu an yetmiş bin ve yedekte ise üç yüz bin asker mevcuttur. Ermenistan'da ise aktif olan asker sayısı şu an yetmiş bin ve yedekte ise iki yüz on bin asker mevcuttur. Şimdi de askeri araçlara bir göz atalım. Kardeş ülkede şu an üç yüz on dört tanklar, bin altı yüz zırhlı araçlar, yüz doksan bir çoklu roket atarlar, otuz bir donanma gücü ve toplam yüz yirmi yedi tane savaş uçakları vardır. Ermenistan'da ise yüz altmış altı tanklar, altı yüz otuz altı zırhlı araçlar, yüz elli çoklu roket atarlar, sıfır donanma gücü ve, ve toplam altmış üç savaş uçakları mevcuttur. Ve iki ülkenin savunma bütçesi ise Azerbaycan'da savunma bütçesi üç nokta iki milyar dolardır, Ermenistan'da ise bu rakam iki yüz yirmi beş milyon dolardır. Kardeş ülke bu durumda daha öndedir ve şu an iki sıfır Azerbaycan içindir. Ama son olarak da isterseniz ülkenin büyüklüğüne ve gelirine bir bakalım. Azerbaycan toplam olarak seksen altı bin altı yüz kilometre kare ve Ermenistan ise yirmi dokuz bin yedi yüz kırk üç kilometre karedir. Gelir konusuna gelirsek Azerbaycan yılda yüz altmış beş milyar dolar ve Ermenistan ise yirmi altı milyar dolar kazanmaktadır. Evet arkadaşlar, sonucu tahmin ederseniz üç sıfır kardeş ülkeye.
Çünkü Ermenistan hem toplum açısından hem askeri yönden hem de gelir mevzusuna kaybetmektedir. Ve kazanan aslında apaçık belli diyenler vardır. Evet, haklısınız. Teke tek de çok büyük bir ihtimal ile kardeş ülke yenecektir. Ama hiç düşündünüz mü? Olasılık bir savaşta kim kime destek verecektir? O zaman buna da bir göz atalım. Azerbaycan'a savaş durumunda ilk yardıma koşan ülke ise yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimaliyle Türkiye olacaktır. Eğer olasılık bir başka bir ülkeyi destek olarak göstermemizi isterseniz Pakistan ve İran olabilir. Ermenistan'ın destekçilerine bakarsak yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz Rusya olacaktır. Eğer olasılık bir başka bir ülkeyi destek olarak göstermemi isterseniz Yunanistan ve Gürcistan olabilir. Evet, bir karşılaştırmanın daha sonuna geldik. Sizce bu destekçiler de bir araya gelse sonuç nasıl olurdu? Veya sizce daha farklı destekleyenler de mi ortaya çıkardı? O zaman isterseniz bu tür fikrinizi ve düşüncenizi yorum kısmında yazın ki bizler de sizlerin fikrinizi okuyabilelim. Bu tür hazırlamadan memnun kaldıysanız o zaman lütfen bunu beğenerek ispat edin. Daha fazla video için mutlaka beğen, yorum yaz, abone ol ve arkadaşlarınla paylaş ki onlar da bu bilgilerden mahrum kalmasın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.